İmam Busayri'nin Nebiler Nebisi, ebedi hayat müjdecisi, sevgili Peygamberimize aşk ve muhabbetini ifade eden en kıymetli kasidesidir Kaside-i Bürde. Peygamber aşığı İmam Busayri bir gün felç olur ve bedeninin yarısı hareketsiz kalır. Allahü Teala'nın hastalığına şifa vermesi için dertlerin devası, hastalıkların şifası, Kevser havuzunun sahibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi vesile edip insanların en şereflisini metheden meşhur kasidesini yazar ve arz eder rüyasında sonsuzluk nebisine. Kaside Resul-i Kibriya'nın çok hoşuna gider ve üzerinden mübarek hırkasını çıkararak Nazım-ı Fahim İmam Busayri'ye giydirir. Bedeninin felçli olan kısımlarını mübarek eliyle sıvazlar. Peygamber aşığı uyandığında bedeninin sağlam olduğunu, eski sıhhatine kavuşup şifa bulduğunu görür. Rüyada üzerine örtülen hırka da sırtındadır. Bu sebeple bu kasideye Kaside-i Bürde ismi verilmiştir. Bürde, hırka, pardesü demektir. Gittin bir gece iman beşiği Mekke'den mübarek bir beldeye. Dolunayın ilerlediği gibi karanlık gecelerde aheste aheste. O öyle bir Resuldür ki ümid edilir şefaati. Korkunun her türlüsünden emindir ümmeti. Mağfiret ve selametini daim eyle ey benim Allah'ım. Habibinin üzerinde bütün mahlukatın en hayırlısının. Göz bebeğin kanlandı, al kırmızı gözyaşı akıttın. Senem ağaçlarını mı yoksa dostlarını mı hatırladın? Söyle, seni ağlatan Medine'den esen yel mi? Yoksa İdem Dağı'nda gece çakan şimşek mi? Ne oldu ki dur ağlama desen coşar ırmak olur gözlerin. Yetiş huzur dedikçe yanar alev olur kalplerde muhabbetin.
Serayte min harami leylen ile harami. Serayte min harami leylen ile harami. Kema seral bedru fi dacim minez zulemi. Kema seral bedru fi dacim minez zulemi. Huvel habibüllezî türce şefaatuhu. Huvel habibüllezî türce şefaatuhu. Likulli hevlin minel ehvali muqtahami. Likulli hevlin minel ehvali muqtahami. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Ala habibike hayril halqi küllihim. Ala habibike hayril Küllihim. Emin tezekkürü ciranım bizi selemin. Emin tezekkürü ciranım bizi selemin. Mezecte dem'an cera min muqletim bidemin. Mezecte dem'an cera min muqletim bidemin. Huvel habibüllezî turce şefaatuhu. Huvel habibüllezî turce şefaatuhu. Likulli hevlin minel ehvali muqtehami. Likulli hevlin minel ehvali muqtehami. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Ala habibike hayril halqi küllihim.
Ala habibike hayril halqi küllihim. Em hebbetir rihu min tilqai kâzimetin. Em hebbetir rihu min tilqai kâzimetin. Ve evmezal berku fi salmâi min izâmin. Ve evmezal berku fi salmâi min izâmin. Huvel habibüllezî turce şefâatuhu. Huvel habibüllezî turce şefâatuhu. Likulli hevlin minel ehvali muqtehami. Likulli hevlin minel ehvali muqtehami. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Ala habibike hayril halqi كلهم على حبيبك خير الخلق كلهم. فما لعينيك إن قلت اكف فهمتا، فما لعينيك إن قلت اكف فهمتا، وما لقلبك إن قلت استفيق يهمي، وما لقلبك إن قلت استفيق يهمي. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. على حبيبك خير الخلق كلهم. أيحسب الصب أن الحب منكتم؟
Münketimun. Eyahsebu sabbu ennel hubbe münketimun. Ma beyne münsecimin minhu ve muzdarimin. Ma beyne münsecimin minhu ve muzdarimin. Huvel habibüllezî turce şefa'atuhu. Huvel habibüllezî turce şefa'atuhu. Likulli hevlin minel ehvali muqtahami. Likulli hevlin minel ehvali muqtahami. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Ala habibike hayril halqi küllihim. Ala habibike hayril halqi küllihim. Levlel heva lem turiq dem'an ala talali.
Levlel heva lem turiq dem'an ala talalin ve la eriqte li zikril bani vel alemi ve la eriqte li zikril bani vel alemi. Huvel habibüllezî turce şefa'atuhu. Huvel habibüllezî turce şefa'atuhu likulli hevlin minel ehvali muqtahami. Likulli hevlin minel ehvali muqtahami. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda. Ala habibike hayril halqi küllihim. Ala habibike hayril halqi küllihim.